Herkese merhaba. Liza Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün size bu bardak altlıklarının nasıl yapıldığını anlatmayacağım. Ancak sadece şu ortasındaki düz yuvarlak kısmı nasıl yapacağımızı anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz örgü serisinde örgüye yeni başlayanlar için tığ örgüsünde bir video çekmiştim. Çok basit bir videoydu. Kare bir parça örmüştüm. Onun üzerinde bütün ilmekleri göstermiştim. Ancak örgüde bence ikinci olarak bilinmesi gereken şey yuvarlak nasıl örülür. O yüzden de bunu göstermek istedim size. İnternetten kit almıştım. Bu kitten çıktı. Size de şu iç kısımdaki beyaz yuvarlak kısmı nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu şekilde yuvarlak modelleri de motifleri de yapabilirsiniz. Yuvarlak, işte supla, ne bileyim bardak altlığı, her türlü şey yapabilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Kullandığım ipin bir markası yok, bir üzerine etiket yok. Sadece 3,5 milimetre ile örülmesi gerektiğini söylendi. Siz herhangi bir ip alıp kalın veya ince hiç fark etmez, pamuklu veya akrilik, nasıl istiyorsanız. Ama genelde böyle bardak altlı şeylerde pamuklu ipleri tercih edebilirsiniz. Hani yıkanması kolay olacağı için. Herhangi bir ip kullanabilirsiniz. O etiketin üzerine yazan, yani ipin üzerine yazan tığ numarasına göre seçebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu yuvarlağı dikişsiz, yani şöyle ortası kapalı bir şekilde yapabilmemiz için sihirli halka yapımını göstereceğim. Bakın bu şekilde büzdüğümüz için hiç ortada boşluk kalmıyor. Ama işte 3-4 zincir çekip birleştirip onun içine de yapabilirsiniz. O zaman delikli olur birazcık. Ben size en güzel olanı göstereceğim. Sihirli halka yapımı aslında çok kolay, çok zormuş gibi görünüyor ama değil. Kesinlikle değil. Şöyle iki parmağıma tuttum ipimi. Doladım. Yavaşça gösteriyorum bakın. İki kere de dolayabilirsiniz. Bir kere de dolayabilirsiniz. Ben bir kere dolamayı tercih ediyorum genelde. Şu şekilde tutuyorum. Tığımı halkanın içinden geçirip ilmeğimi çıkartıyorum. Ve parmağımla tutuyorum. Ve şöyle parmağımla tutmaya devam ediyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. Bu benim ilk zincirim oldu. 2 ve 3. 3'e tamamlayacağım. 3. Çünkü bakın buraları ben ikili trabzan, yani bu yuvarlakları ikili trabzanla yaptım. O yüzden size şimdi ikili trabzan olan versiyonunu göstereceğim. Çünkü en çok kullanılan yöntem bu. Bakın hala ortadaki boşluk duruyor. Bir kere doluyorum ipimi, halkamın ortasına batıyorum, ipimi uzatıyorum. İki seferde çekiyorum. Bu ikili trabzandı. Şimdi bu ilk zincirimiz, 3 zincirimiz de ikili trabzan sayılıyor. O yüzden 1, 2. 2 tane ilmeğim var şu anda. 3. İpimi biraz çekeyim. 4, 5. Bu arada şu çok ayrık ya. Bunu birazcık sıkıştırabiliriz. Yani korkmayın, hani sıkıştırmaktan korkmayın. Hatta iyice bile sıkıştırabiliriz. Çok az bir boşluk kalacak şekilde. Kaç tane olmuştu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane oldu. 6. Bunu 12'ye tamamlayacağız. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bildiğinizi varsaydığım için biraz hızlı yapıyorum. Çünkü o ilk videoda bu bütün trabzanların yapımını göstermiştim tek tek, yavaş yavaş. Şimdi 12 tane yaptıktan sonra trabzanımı, halkamı kapatıyorum. Bakın böyle iyice ortada boşluk kalmayacak şekilde sıkıştırıyorum. Daha sonra örgümüzü bitirdiğimiz zaman bu ipi şöyle iğneyle içeriden dolaştıracağız. Şimdi ilk yaptığım 3 zincir vardı ya. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Aslında açık renk beyaz iple daha iyi olur diye düşünmüştüm ama bu çok şey oldu, açık renk oldu. O yüzden belki net görünmüyor olabilir, çok parlıyor olabilir. 1, 2, 3. Üçüncüsünün içine Tam ortasına batıyorum ve ipimi ikisinin içinden geçiriyorum. Yani kaydırma ilmeği yaptım ve üst kata çıktım. Şimdi asıl olay bundan sonra başlıyor. 1, 2, 3 zincir çekiyorum yine. İkinci sırada şöyle bir şey yapacağız. Halkamızın düzgün bir şekilde artması için bütün ilmeklerin içine 2 tane trabzan yapacağız. Şimdi ben buranın içine ilkini yaptım ve bir sonrakine atlıyorum. Normalde 2 tane yapacaktım ama onu en sonda yapacağım. Çünkü şurada bir boşluk kalıyor genelde. O olmaması için bu da benden size bir taktik olsun. Şimdi bakın bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Şöyle göstereyim. Doluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iki bacaktan birden batıyoruz. 1, aynı ilmeğe bir daha batıyorum. 2. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2. Bir sonrakine geçtim. 1, 2, 1, 2. Gördüğünüz gibi arttırma yaptığım için aynı oranda yuvarlak büyüyerek devam edecek. Şimdi ilk sırada 12 yaptıysak, ikinci sırada her ilmeğe çift batıyorsak demektir ki 24 ilmeğimiz olacak. Yani 24 tane trabzanımız olacak yukarı çıktığımız zaman. Siz de ilmeklerinizi her sırada sayarak yanlış yapmanın önüne geçebilirsiniz. Çünkü genellikle şöyle yorumlar aldım o videonun altına. İşte benimki düz kare olmadı da işte üçgen oldu. Neden? Ya arttırma yapılmıştır ya azaltma yapılmıştır farkında olunmadan. Çünkü ilk başlayınca bazen ilmekleri görmek zor olabiliyor. Aynı ilmeğe iki kere batmalar olabiliyor. İlmek atlama olabiliyor. O yüzden ilmek sayınız değişebiliyor.
Bu arada çok normal ilk başladıysanız. O yüzden her sırada ilmeklerinizi sayarak bunun önüne geçebilirsiniz. Şimdi son sırama geldim. Şimdi bakın şurada bir tane daha ilmek var ama ondan gördüğümüz gibi ilk yaptığımız 3 zincir çıkıyor. Yani ilk 3 zincirimi yaptım ya. Burada boşluk kalmasın diye, yani buraya da batabilirdim. Ama oraya batsaydım bu sefer burada boşluk kalacaktı. Onu istemediğim için buraya bir tane daha yapacağım. Bu arada bu ikincisini tamamlamamışım. İkincisini de tamamlayayım. Ve ilmeklerimizi sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Bakın 23 tane oldu. Çünkü ilk sırada bir tane yapmıştım. İlk başlangıçta 3 zincir çekmiştim. Ve hemen şuraya ikinci trabzanımı da yaparak 24'e tamamlıyorum ve yine şöyle ortadaki zincire batarak kaydırma ilmeğimi yapıyorum ve bitiriyorum. Şimdi ilk başta böyle kıvrılıyormuş gibi gözükebilir. Ama o şöyle elimizle düzelttiğimizde düzeliyor. Yani o sizi endişelendirmesin. 1, 2, 3. Üçüncü sırada ne yapıyoruz? Şöyle 3 zincirimi çektim. Şimdi hemen bir sonraki yuvaya atlayarak, boşluğa atlayarak bir trabzan yapıyorum. Sonra ikincisine atlıyorum. 2 trabzan yapıyorum. Yani bir tanesine bir trabzan, diğerine 2 trabzan. Üçüncü sıramın sonunda 36 ilmek olması gerekiyor. Aslında şöyle bir matematik yapabiliriz. İlk sırada 12, ikinci sırada 24, üçüncü sırada 36. Yani ilmekler 12'şer 12'şer artıyor. Şimdi birine tek, birine çift trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzanım oldu. Şimdi buna tek yapıyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, tek yapıyorum yine, 17, çift yapıyorum, 18, 19, tek yapıyorum, 20, çift yapıyorum, pardon, 21, 22, 23, 24, 25 çift yaptım. 26'yı tek yapıyorum. 27, 28 çift yaptım. 29'u tek yapıyorum. 30, 31'i çift yaptım. 32'yi tek yaptım. 33, 34'ü çift yapıyorum. 35'i tek yaptım. Bakın yine ilk sırada yaptığımız gibi tek trabzanla başlamıştık. Çift trabzanla bitirmemiz gerektiği için 36.yı da şu şekilde ilk baştaki gibi yapıp kaydırma ilmeğiyle birleştiriyorum. Dediğim gibi böyle kıvrılabilir. O sizi korkutmasın. O düzelecektir. Yıkadığınız zaman, şöyle yaydığınız zaman o düzelir. Şimdi 4. sırada kaç ilmeğimiz var tahmin edin. <laughs> Şimdi eğer 12 ilmekle başladık. 12 çarpı 4 48. Yani 12'şer 12'şer artıyordu ya. Biraz örgü biraz matematik işi de aynı zamanda. 3 zincirle çıkıyorum. Şimdi bu sırada da 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yapacağız. Ben yine tekle başlıyorum. Çiftle biteceğim ama tekle başlıyorum. Bunu saymayalım mesela. Yani şöyle saymayalım derken hani tek olarak saymayalım. Çünkü bu çift olacak ya sıranın sonunda. O yüzden şöyle birinci tekim, ikinci tekim, üçüncü de çift. 2 tek bir çift.
1, 2 tek yaptım. Üçüncüsü çift olacak. Aslında gördüğünüz gibi hepsi matematiksel bir şekilde ilerliyor. 5. sırada da kaç ilmeğimiz olacak? 60 ilmeğimiz olacak. 12 çarpı 5'ten 60 ilmeğimiz. 6. sırada 72. Böyle böyle gidecek, artarak gidecek. Ve her sırada aslında şöyle bir mantık ilerleyeceğiz. Bu sırada 2 tek bir çift, bir sonraki sırada 3 tek bir çift, bir sonraki sırada 4 tek bir çift, bir sonraki sırada 5 tek bir çift. Böyle böyle gidecek ve bu şekilde bir yuvarlağımız olacak. Bakın ben bunda 1, 2, 3, 4 sıra yapmışım. Yani 1, 2, 3, 4. Yani bu sonuncu sıram. Şöyle ölçelim. Evet. Şu küçük yuvarlaklarda da 1, 2, 3, 3 sıra yapmışım. Aslında 3-4 sıra bile gayet bir bardak altlığı için, belki hani dışına bir çerçeve yaptığımızı düşünürsek 4 sıra bir bardak altlığı için yeterli, yuvarlak için. Dışına da farklı süslü bir model yaparak çok güzel bir bardak altlığınız olabilir. Bir sonraki videoda da size bardak altlığı yapımını göstereyim. Yani dış çerçevesini de. Çünkü artık hani temel şeyleri bildiğinizi varsayarak biraz daha güzel, estetik bir örgü yapmaya başlayabiliriz. Bu sırayı da 2 tek bir çift yaparak bitiriyoruz ve sıranın sonunda buluşuyoruz. Evet, sıramın sonuna geldim ve bakın bir tane ilmeğim kaldı. Ona da tek yapıyorum. Başlangıç ilmeğime geldiğimde de çiftle bitireceğim demiştim. Başta tek kalan ilmeği de çiftle bitiriyorum. Ve şöyle 3 zincirimin tepesine battım. Kaydırma ilmeğiyle birleştiriyorum. Şimdi artık şöyle ipimi uzatıp kesebilirim. Şöyle kestim ipimi. Şimdi şu ipimi bir çıkarıyorum.
Şimdi bu kalan ipi nasıl böyle belli olmayacak şekilde saklayacağımızı göstereceğim. Bunun için bir yün iğnesine ihtiyacımız var. Benim elimde şöyle bir ucu böyle kıvrık bir yün iğnesi var. İpimi biraz kısa kesmişim sanırım. Siz <laughs> biraz daha uzun kesebilirsiniz. Şöyle geçiriyorum ipimi. Bakın bu ilmeğin çıktığı yeri görüyorsunuz. Şuradan çıkıyor. Şimdi hemen bu ilmeğin içinden bir sonraki ilmekten yani şöyle geçiriyorum. Birazcık şöyle sıkıştırdım. Çok görünmüyor belki ama normalde bakın şuradan geçirmiştik. İpin çıktığı yeri görüyor musunuz? Şurası. İpin çıktığı yer şurası. Tekrar oraya batıyorum, böyle ortasından batırıyorum ve sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hiç belli değil nereden birleştirdiğimiz. Ya tabii ki sonuçta buradan görebiliyorsunuz ama güzel bir şekilde devam ediyormuş gibi görünüyor. Şimdi gelelim ilk yaptığımız şu ortadaki sihirli halka yaptığımız yere. İğneme yine geçiriyorum ipimi. Şimdi şu ilmeklerin arasından geçiriyorum. Şöyle bir tur daha dolanabilirsiniz. Bu arada hani illa hepsinin içinden geçeceğim diye uğraşmayın. Şöyle ara ara bile geçebilirsiniz. Hani bir ilmek atlayıp, önemli olan aralarda gizlemek. Şöyle içinize sinmiyorsa düğüm de atabilirsiniz. Bakın normal dikiş yapar gibi şöyle düğüm attım. Düğümü saklamak için de yine tekrar ilmeklerin arasına giriyorum. Artık kesebilirim. Ben biraz garanticiyim galiba bu konuda. Kalan ipimi kesiyorum ve kayboluyor. Bunu da yine aynı şekilde Şuradaki ilmeklerden geçirebilirsiniz. Şu ilmeklerin yanından geçirebilirsiniz. Yani biraz hani size kalmış. Ben şöyle şuradan aşağı doğru indireceğim. Hani biraz belli oluyor tabii ama çok da takılmıyorum arkası olduğu için. Yine şu ilmeklerin arasından geçirebilirsiniz. İyi bir saklama yöntemi bence. İpim çok fazla böyle ayrıldığı için çok özenmeden yaptım. Yine dikkatli bir şekilde kesiyorum ve bitirdim. Şimdi tabii bu böyle kıvırık duruyor ama şöyle suya bastırıp biraz suda bekletip şöyle bir kendini salmasını bekleyebilirsiniz. Daha sonra düz bir yüzeyde şuralarından böyle iğneleyip bloklayabilirsiniz. Buna bloklama deniyor ki örülen her şeyin bu şekilde suya bastırılıp daha sonra çıkarılıp kurutulması gerekiyor. Örgünün güzel şekil alabilmesi için. Genelde akrilik iplerde çok ütüleme tercih etmiyorum. Ya da mesela sıcak buhar koyarak üzerine düzleyebilirsiniz ama bence ütülemeyin. Çünkü bu sefer ip birbirine yapışabilir. Akrilik ipi olduğu için. Hani pamuksa belki yine ütüleyebilirsiniz. O da işe yarar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım siz de yaparsınız benimle birlikte. Bir sonrakinde de size bu devamını anlatacağım, nasıl yaptığımı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.